Yerden yüksekliği kot farkından dolayı altta iki tane yer çıktı. O da bir avantaj toplam. Burası 128 metrekare. Öyle bir temel var. Toplamda kaç metreydi? Alt katıyla beraber 180 miydi?
158 miydi?
Öyle bir şey yazarız.
Öyle.
Ekranın altına yazarız. 914 metre arsa içerisinde 128 metrekare 2+1 odalar devasa büyüklükte, çok güzel. Kullanışlı bir ev, güzel bir montalaması da yapılacak. Sıvası yapılıyor. Anahtar teslimi teslim edilecek. Bahçe düzenlenecek, temizlenecek, toparlanacak. Anahtar teslimi her şey bitmiş vaziyette. Burası verilecek değerli dostlar.
Gitmişti makama arzı hal için. Bey dedi, yutkundu, eğdi başını. Bir azar yedi ki oldu o biçim. Şey dedi, yutkundu, eğdi başını. Kapıdan dört büklüm çıktı dışarı. Gözler çakmak çakmak, benzi sapsarı. Bir baktı konağa alttan yukarı. Vay dedi, yutkundu, eğdi başını. Çekti ayakları kahveye vardı. Açtı tabakasın, sigara sardı. Daldı, neden sonra garsonu gördü. Çay dedi, yutkundu, eğdi başını. İçmedi, masada unuttu çayı. Kalktı ki garsona vere parayı. Uzattı çakmağı ve sigarayı. Say dedi, yutkundu, eğdi başını. Döndü gözlerinde bulgur bulgur yaş. Sandım can evime döktüler ateş. Sordum memleketin neresi kardeş? Köy dedi, yutkundu, eğdi başını.
İnşaatta ne işimiz var bizim?
Ha?
İnşaatta ne işimiz var?
İnşaatlarda ne işimiz var? Evet, eskilerden inşaatlar ne olarak kullanılıyordu?
Evet.
Böyle evsiz insanların böyle gelip barınak olarak, değil mi?
Evet.
Kullandığı yerlerde. Şimdi inşaatlar ne oldu? Ne oldu? <laughs>
Ne olsa ev oluyor abi. Güzel evler oluyor.
Evet. Burası geniş bir mutfak. Bayağı geniş bir mutfak. Fransız camlı bir mutfak. Güzel bir balkon manzara, değil mi? O biçim.
Evet.
Yani baksana, çok geniş bir mutfaktan açılacak. Böyle bir kapı açılacak. Sürgülü bir kapı açılacak. Böyle balkona çıkacaksınız. Ova, göl, manzara ayağınızın altında. Tel tavan yapılıyor buralar. Sıvanacak.
Evet, burası 914 metrekare Balıkesir Manyas Hamamlı Mahallesi'nde 914 metrekare arsa içerisinde iki katlı, alt katında da iki tane bölüm var. Orayı da göstereceğiz. Göl manzaralı, çok güzel havadar konumda bir inşaatımız burası yapılıyor. Burası giriş kısmı. Şöyle bir hol var. Bakın burada yol. Burası arsamızın içi. İki tarafı da yol. Burası da yol. Burası da yol. Merdiven böyle 2, 4, 6, 8 tane merdivenden böyle çıkılıyor. Biraz kot farkından dolayı yüksekte yapılmış. Güzel bir yapılıyor şu an. Yani bir ay sonra falan büyük ihtimalle çoğu biter. Bakın geniş bir hol. Mutfak burası. Burası geniş bir salon. Devasa bir salon. Bakın camlar Fransız cam. Burası sokak kısmı görüldüğü gibi. Yine burası bakın bu şekilde iki tane geniş bir camı var buranın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere 5, 30.
Yani.
30-35 metre falan işte. 30 metreden az bir şey büyük. Bir tane burası yatak odası. Çok geniş değil mi odalar?
Çok geniş, aşırı büyük yani böyle.
Çok geniş, çok güzel. Yine evet, burası yine Fransız cam.
Ferah.
Burası normal komşuya baktığı için çok ferah yani. Sıvaları yapılıyor. Kabası bitmek üzere. İçi kabası bitmiş. Burada dışarıdan gösterelim böyle. Evet, bu şekilde sıva yapılıyor. Montalama da yapılacak. Evet, burada tuvalet banyo. Geniş bir tuvalet banyosu. Burada aydınlatması. Ferah bir ev değil mi?
Yani güzel yani, evet, ferah.
Çok ferah, yüksek.
Tavan yüksekliği de bayağı yüksek yani.
Buradan çatıya çıkılıyor. Burada yine bir oda. Burası da böyle. Buranın şeyi yapılmış. Bakın tavan kısmı. Yine Fransız cam.
Şöyle gösterelim. Yine güzel bir cam, Fransız cam ve manzaraya doğru aydınlık. Burası balkon kısmı. Bahçe kısmı da aşağısı şu bahçe duvarının olduğu sınır orası. Buralar bahçe alanı olacak. Çok güzel böyle. Mis gibi doğaya karşı böyle. Bakacaksınız. Evet. Şimdi ne oldu? Bir salon, bir oturma odası, bir yatak odası. 2+1. Banyo, holün karşısında en solda. Mutfakta hemen holden girişte solda geniş bir balkon, güzel geniş bir mutfak. Çok güzel yani bunları mesela mutfak dolabı gelecek buraya mesela. Buraya masa, değil mi?
Şimdi buraya bir köşem koltuk konuyor abi mutfak için.
Köşem
Köşem oluyor. Oraya güzel bir köşem koyduğu zaman önünde masası da var.
masa konu. Buraya mutfak dolapları.
Bir dakika.
Çok güzel böyle. Çok geniş, ferah bir mutfak böyle. Mis gibi. Böyle balkonu da açacağım. Balkonda da yersin böyle, değil mi?
Yani evet.
Cam burası. Sürgünlü kapı. Efendim. Buralar seramik yapılabilir. Efendim. Odalarda parke yapılabilir. Güzel olur. Çok güzel bir kullanışlı bir ev. Bir de dışarıdan gösterelim evi. Buraya tabii korkuluk falan yapılacak. Mermer olacak buralar. Dış montalama, kaplama olacak. Evet. Bakın bahçe alanımız bu yol, sokak burası. Evimiz buradan giriş kısmı. Fransız cam. Arkalardan yine Fransız cam. Çatısı yapıldı. Dış efendim sıvası yapıldı. Montalama, kaplama olacak. Güzel bir kaplama yapılacak. Şöyle gösterelim. Bakın şöyle güzel bir görünüm sağlanacak.
Devam edelim.
Güzel bir ahşap görünüm böyle. Çerçeveler de takılacak. Aleykümselam. Teşekkürler. Sağ ol. Böyle güzel bir görünüm ortaya çıkacak. Evet. Etrafı çevrilecek. Önü de bahçe alanı. Altında da iki oda var. Bir de şuradan gösterelim. Sokağa parke taşı. Bakın.
Buradan da böyle bu şekilde bir görünüm olacak. Onlar böyle ahşap bir görünüm. Şöyle güzel bir kaplama olacak ev. Çerçeveler Fransızca. Çok güzel bir görüntü. Burası da kapanacak bahçe duvarı olacak. Şöyle 1,20, 1,30 bir bahçe duvarı olacak. Kapatılacak. Evet. Alt kısmını da gösterelim mi?
Gösterelim abi.
Gösterelim. Ustaya, çalışan ustaya diyorum ben yapı denetimden geliyorum diyor. <laughs> Biraz çekildi. Evet, burayı gösterelim. Burada bir oda. Bu yazlık mutfak olarak kullanılabilir. Kiler olarak, depo olarak, bir oda olarak kullanılabilir. Bu şekilde bir yer alt katı. Yine burada şuradan göster. Evet, burası da bir oda. Oradan kapı açılabilir. Burası bir oda, orası bir salon gibi misafirhane olarak da kullanılabilir. Veya bakın oraya kazan dairesi, buraya kazan konup burası kömürlük, odunluk olarak kullanılabilir. Isıtma sistemi, merkezi ısıtma sistemi, kazanı koyup odunlarınızı buradan atıp içeriği petek sistemiyle ısıtabilirsiniz. Soba kurmayabilirsiniz. Evet. Bahçe alanımız. Bunlar, bu molozlar, bu pislikler hepsi atılacak. Güzel bir toprak serilecek. Böyle güzel bir yaşam alanı oluşturulacak. Bir de buradan evimizi gösterelim. Evet, bakın. Balkon, mutfak kısmı, alt kat. Yine orası bir oda. Çok da güzel. Saçaklarda bayağı bir geniş bir pay bırakılmış efendim.
Gel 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 gel.
Yani bir de şu evin bitmiş halini bir görün. Evet, bu köpekler ne yapıyor burada? Ha?
Gel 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 gel.
Oyun istiyorlar.
Bak hemen yatıyor. Yatıyor.
Evet. Böyle devam edelim.
Şöyle gösterelim. Bakın. Evet. Fiyatını açıklama kısmına yazıyorum. Yaklaşık bir ay kadar, bir ay zarfında burası inşallah bitip ve teslim edilecek. Bir, bir buçuk ay içerisinde. Evet, evimiz, yerimiz Balıkesir Manyas Hamamlı mahallesinde, köyün üstünde, köyde bakkal var. Ulaşım sorunu hiç yok. Saat başı arabalar var. Manyas'a 10 kilometre mesafede. Evet, Manyas'a 10 kilometre. Manyas'ta hastane, okul, lise, üniversite her şey mevcut. Bandırma'ya da yaklaşık 40 kilometre mesafede. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar.
Yutkundu, eğdi başını. Çekti ayakları kahveye vardı. Açtı tabakasın, sigara sardı. Daldı, neden sonra garsonu gördü. Çay dedi, yutkundu, eğdi başını. İçmedi, masada unuttu çayı. Kalktı ki garsona vere parayı. Uzattı çakmağı ve sigarayı. Say dedi, yutkundu, eğdi başını. Döndü gözlerinde bulgur bulgur yaş. Sandım can evime döktüler ateş. Sordum memleketin neresi kardeş? Köy dedi, yutkundu, eğdi başını. Yürüdü kör topal çıktı şehirden. Ağzına küfürler doldu zehirden. Salladı dilini, vazgeçti birden. Oy dedi, yutkundu, eğdi başını.